Sevgili Oğlak burçları, 2 Eylül 2024 sizin için sıradan bir gün olmayacak. Hayatınızdaki büyük değişimlere hazır mısınız? Bugün gökyüzü, Satürn, Pluto ve Merkür'ün güçlü etkileri altında, yaşamınızın her alanında derinlemesine bir dönüşüm vaat ediyor. Peki, bu değişim rüzgarları sizin için neler getiriyor? Aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeler, kariyerinizde sizi bekleyen fırsatlar ve sağlığınızla ilgili kritik ipuçları için videonun devamını izleyin. Sizi nelerin beklediğini öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ama önce, bu tür detaylı astroloji analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. 2 Eylül 2024 tarihinde, Oğlak Burcu üzerinde Satürn, Pluto ve Merkür gezegenlerinin etkisi hissediliyor. Satürn, Oğlak Burcu'nun yönetici gezegeni olarak disiplin, sorumluluk ve uzun vadeli planlarınızı ön plana çıkarıyor. Pluto ise dönüşüm ve derin içsel değişim süreçlerine işaret ediyor. Merkür, iletişim ve zihinsel faaliyetlerde yoğun bir etki yaratıyor. Bugün, Satürn'ün güçlü etkisi altında, uzun vadeli hedeflerinize odaklanmak ve sorumluluklarınızı yerine getirmek için mükemmel bir zaman. Disiplinli ve planlı hareket etmeniz, başarıya ulaşmanızı sağlayacaktır. Plüton'un etkisiyle, hayatınızda derinlemesine bir dönüşüm ve yenilenme dönemi geçirebilirsiniz. Merkür ise iletişimde netlik ve düşünsel aktivitelerde başarı getiriyor. Kadınlar için aşk ve ilişkiler. Bugün, Plüton'un Oğlak Burcu'na olan etkisiyle aşk hayatınızda derin dönüşümler ve değişimler yaşanabilir. Mevcut ilişkilerde daha derin bağlar kurma ve ilişkilerinizi dönüştürme fırsatı bulabilirsiniz. Eğer bekar bir oğlak kadınıysanız, bugün yeni ve anlamlı bir ilişkiye adım atma olasılığınız yüksek. Plüton'un bu etkisi altında, Oğlak Burcu kadınları romantik ilişkilerinde daha güçlü ve dönüştürücü bir etki yaratacaklar. Partnerinizle aranızdaki bağları derinleştirerek ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bu dönem, duygusal anlamda olgunlaşma ve ilişkilerinizde derin bir bağlılık oluşturma zamanı olabilir. Bekar Oğlak kadınları için, Plüton'un bu etkisi, yeni bir ilişkiye başlamanız için ideal bir zaman yaratıyor. Ancak, bu ilişkinin sizi dönüştürme potansiyeli taşıyabileceğini unutmayın. Yeni tanışacağınız biriyle aranızda hızlı bir duygusal bağ kurulabilir. Ancak ilişkinin derinleşmesine izin vermek için aceleci davranmamak önemli olacaktır. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte geleceğe yönelik planlar yapmak için ideal bir dönemdesiniz. Plüton'un etkisi, ilişkinizdeki duygusal derinliği artıracak ve aranızdaki bağı daha da güçlendirecek. Duygusal olarak daha açık ve dürüst olmak, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtacaktır. Kariyer ve finans. Bugün, kariyer alanında önemli gelişmeler ve dönüşümler yaşanabilir. Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki etkisi, kariyer hedeflerinize ulaşmak için disiplinli ve kararlı olmanızı sağlayacak.
Plüton'un etkisiyle ise iş hayatınızda derinlemesine değişimler ve yenilikler yaşayabilirsiniz. Satürn'ün bu güçlü etkisi, Oğlak kadınlarının kariyerlerinde uzun vadeli hedeflerine odaklanmalarına yardımcı olacak. Disiplinli ve planlı bir şekilde hareket ederek büyük başarılara imza atabilirsiniz. Plüton'un etkisiyle ise iş hayatınızda dönüşüm ve yeniden yapılanma süreçleri ön planda olacak. Finansal açıdan bugün dikkatli olmanız gerekebilir. Plüton'un etkisi, maddi konularda dönüşüm ve yenilenme süreçlerine işaret edebilir. Bu yüzden büyük harcamalardan kaçınmanız ve bütçenizi dikkatle yönetmeniz önemlidir. Uzun vadeli yatırımlar ve finansal planlar yapmak için uygun bir dönemdesiniz. Merkür'ün iletişimdeki güçlü etkisiyle iş görüşmeleri, anlaşmalar ve müzakerelerde başarılı olabilirsiniz. Bu süreçte finansal kararlar alırken detaylara dikkat etmek ve stratejik düşünmek önemlidir. Plüton'un etkisiyle finansal alanda dönüşüm yaşanabilir, bu nedenle dikkatli ve planlı hareket etmelisiniz. Sağlık ve zindelik. Bugün, sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir zaman dilimi. Satürn'ün etkisi, fiziksel sağlığınızı korumak için disiplinli olmanızı gerektiriyor. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme, genel sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olacaktır. Plüton'un bu güçlü etkisi, Oğlak kadınlarının ruhsal ve fiziksel sağlığına daha fazla önem vermelerini sağlayacak. Bugün, zihinsel yorgunluğu gidermek ve stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Ayrıca, sağlığınıza dair uzun vadeli hedefler belirlemek için uygun bir dönemdesiniz. Fiziksel sağlığınızı korumak için düzenli bir egzersiz rutini oluşturmalı ve dengeli bir beslenme planı uygulamalısınız. Bugün, sağlığınıza dair yeni alışkanlıklar edinmek ve bunları sürdürmek için motivasyonunuz yüksek olacak. Plüton'un etkisiyle, ruhsal sağlığınıza da özen göstermeli ve içsel dönüşüm süreçlerine açık olmalısınız. Erkekler için aşk ve ilişkiler. Bugün, Plüton'un Oğlak Burcu'na olan etkisiyle aşk hayatınızda derin dönüşümler ve değişimler yaşanabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde daha fazla derinlik ve bağlılık hissetmeniz olası. Eğer bekar bir oğlak erkeğiyseniz, bugün yeni ve anlamlı bir ilişkiye adım atma olasılığınız yüksek. Plüton'un bu etkisi, Oğlak Burcu erkeklerinin romantik ilişkilerinde daha güçlü ve dönüştürücü bir etki yaratacak. Partnerinizle aranızdaki bağları derinleştirerek, ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bu dönem, duygusal anlamda olgunlaşma ve ilişkilerinizde derin bir bağlılık oluşturma zamanı olabilir. Bekar oğlak erkekleri için, Plüton'un bu etkisi, yeni bir ilişkiye başlamanız için ideal bir zaman yaratıyor. Ancak, bu ilişkinin sizi dönüştürme potansiyeli taşıyabileceğini unutmayın. Yeni tanışacağınız biriyle aranızda hızlı bir duygusal bağ kurulabilir. Ancak ilişkinin derinleşmesine izin vermek için aceleci davranmamak önemli olacaktır. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte geleceğe yönelik planlar yapmak için uygun bir zamandasınız. Plüton'un etkisi, ilişkinizdeki duygusal derinliği artıracak ve aranızdaki bağı daha da güçlendirecek.
Duygusal olarak daha açık ve dürüst olmak, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtacaktır. Kariyer ve iş hayatı. Bugün, iş hayatınızda önemli gelişmeler ve dönüşümler yaşanabilir. Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki etkisi, kariyer hedeflerinize ulaşmak için disiplinli ve kararlı olmanızı sağlayacak. Plüton'un etkisiyle ise iş hayatınızda derinlemesine değişimler ve yenilikler yaşayabilirsiniz. Satürn'ün bu güçlü etkisi, Oğlak erkeklerinin kariyerlerinde uzun vadeli hedeflerine odaklanmalarına yardımcı olacak. Disiplinli ve planlı bir şekilde hareket ederek büyük başarılara imza atabilirsiniz. Plüton'un etkisiyle ise iş hayatınızda dönüşüm ve yeniden yapılanma süreçleri ön planda olacak. Finansal olarak bugün dikkatli olmanız gerekebilir. Plüton'un etkisi, maddi konularda dönüşüm ve yenilenme süreçlerine işaret edebilir. Bu yüzden, büyük harcamalardan kaçınmanız ve bütçenizi dikkatle yönetmeniz önemlidir. Uzun vadeli yatırımlar ve finansal planlar yapmak için uygun bir dönemdesiniz. Merkür'ün iletişimdeki güçlü etkisiyle, iş görüşmeleri, anlaşmalar ve müzakerelerde başarılı olabilirsiniz. Bu süreçte, finansal kararlar alırken detaylara dikkat etmek ve stratejik düşünmek önemlidir. Plüton'un etkisiyle, finansal alanda dönüşüm yaşanabilir, bu nedenle dikkatli ve planlı hareket etmelisiniz. Fiziksel ve zihinsel sağlık. Bugün, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi. Satürn'ün etkisi, fiziksel sağlığınızı korumak için disiplinli olmanızı gerektiriyor. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme, genel sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olacaktır. Plüton'un bu güçlü etkisi, Oğlak erkeklerinin ruhsal ve fiziksel sağlığına daha fazla önem vermelerini sağlayacak. Bugün, zihinsel yorgunluğu gidermek ve stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Ayrıca, sağlığınıza dair uzun vadeli hedefler belirlemek için uygun bir dönemdesiniz. Fiziksel sağlığınızı korumak için düzenli bir egzersiz rutini oluşturmalı ve dengeli bir beslenme planı uygulamalısınız. Bugün, sağlığınıza dair yeni alışkanlıklar edinmek ve bunları sürdürmek için motivasyonunuz yüksek olacak. Plüton'un etkisiyle, ruhsal sağlığınıza da özen göstermeli ve içsel dönüşüm süreçlerine açık olmalısınız. Bugün Oğlak Burcu için 2 Eylül 2024 tarihi itibarıyla kapsamlı bir gökyüzü değerlendirmesi ve kadınlar ile erkekler için ayrı ayrı detaylandırılmış burç yorumları sunduk. Eğer bu yorumlar sizinle uyumluysa, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlar kısmında kendi deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi paylaşarak topluluğumuzla etkileşime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.